Seconds till the enemy reaches the battlefield.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz.
Smash them! Wait for me!
Bugün yine çılgın bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz üzere Saber oynuyorum ve XP'de oynuyorum.
All troops deployed!
Ve gözler yine aşağıya kayıyor. Diyorsunuz ki İlham ne alaka? Evet kardeşlerim, yine kritik build serisindeyiz. Bugün de şanslı kahramanımız Saber. Nişancı amblemlerimi şöyle ayarladım. Build'lerimizde de yine nişancı build'i olacak. Şöyle fırtınayı önerelim. İyi mi olur kötü mü olur bilmiyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz. Buradaki amacımız eğlenmek ve bunu sıralı değil klasik maçta yapıyoruz arkadaşlar. O yüzden siz gidip orada burada sıralı maçlarda denemeyin. Ben kanalıma farkındalık katmak için uzun süredir, senelerdir bu tarz içerikleri yapıyorum. Güzel de oluyor, eğleniyoruz. O yüzden siz ekstra gidip fanteziye şey etmeyin. Ama belki klasikte seven varsa deneyebilir. Sadece sıralıda gidip denemeyin çünkü çok küfür yersiniz. Ve MMR kasan, sokak kasan falan insanlara ayıp olur. O yüzden gerek yok. Fiskeniz batsın digiler. Millet hep klasiğe sarmış ya. Kimi görsem. Bah. Bu da kaçtı. Tamam, bir tane fiske bir tane fırladık. Hep böyle orancı tayfalar geliyor karşıya. Bu tarz şeylerde de zorlanıyoruz. Bir yandan güzel oluyor. Daha çekişmeli bir maç çıkıyor. Ama full win pick'i attıkları için işimiz haliyle sanki sıralı maçtaymışım gibi zor oluyor. Ama dediğim gibi güzel şeyler bunlar. Zorlanmayı severim. Kanka sağ sol yap la. <laughs> Çok güzel.
Slain an enemy!
Saber bu arada arkadaşlar bilenler bilir eskilerden düz vuruşu en güçlü şampiyonlardan biridir. Fini de aynı şekilde öyle. Buna kasmak güzel oluyor.
An enemy has been slain!
Bağla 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 bağla. Çok güzel. 2 kili aldık.
Ally has been slain.
Çukkaladık 2 kili. Oğlum kritik kasıyorum. Çok güzel. 10 numara 5 yıldız. Çıkma vakti. Digiyi böyle doğdukça kesesim var ama işte. Kanser hero ya. Çatlatacağım onun yumurtasını birazdan. Farmımız gayet iyi. İlhamla da güzel olacağını düşünüyorum. Şimdi bak düşünsenize, çalıya pusuyoruz kardeşim. Q'yu açıp ilhama bir basıyoruz. Saniyesinde böyle binlerce kritik hasar, adamın içinden geçeriz içinden. Şu çocuğa bir tık yardım edemez miyiz? Sanırım edemeyeceğiz. Okey. Ligi 4 oldu artık. Bizim özgürlük sona ener. CC yemeyecek. Ama kaşınıyor. Düz vuruşlarımla yoğurup sonra tutabilirim.
Ult is ready. The enemy has slain the turtle.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
Şimdi oradan bir tane şunu alacağım ki birazcık böyle savunmamız olsun Granger ona buna karşı. Sonrasında Haas alacağım.
Ult is ready.
Gayet güzel olacak. Hatta çok güzel olacak. Digi'nin yaptığı baskıyı görüyorsunuz değil mi? Normalde Gold'da yapılır bu duo. Biz tam tersine Nasrettin Hoca'nın eşeğe ters binmesi gibi biz de tersine XP koridorunda yapıyoruz. Duo vs duo.
Request backup.
Çıktım. Ulti basmıyor, inat ediyor ya. Çok güzel. Şimdi bastı ulti. Yakacağım onu yaklaşırsam. <laughs> Kesebiliriz bu arada. Sena. Sena bittin sen Sena. Sena bittin Sena. İndi aşağı güzel.
Our turret has been destroyed.
Bunun şu anda şey yok. Ultisi yok. Şuralara bir yanaşacağım bakayım. Tam buraya gelirse inşallah gelir. Aa, gelmedi.
Request backup. Launch attack.
Çok güzel.
Mega kill. Ally has been slain.
Vallahi 1000 lira falan çıktık ya kritikte. Fırtına bir anda patlayınca 1400'ü gördük.
Request backup.
Gayet güzel. Lan bırak beni be yumurta.
Our turret has been destroyed.
Ya ben bıkmışım nanalardan, digilerden <laughs> sıralı da. Burada yine nana digi var karşımda. Bak fiske attı bir de, tırtıla bak. Kes bro. Tamam kesemedi ama sıkıntı yok. Ultiyi aldın. Sen misin benle uğraşan nana kardeş? Ya da Granger kardeş mi diyelim. Burada birini kesebilirim ama.
Enemy godlike. Our turret is under attack.
Çok güzel.
Been slain.
Akdeniz'i alacağım.
Turret has been destroyed.
En azından ulti multi attığımızda adamların işlevini kırmış oluyoruz ya. CC CC'dir kardeşim. Öyle muazzam hasar çıkarmayacak skill'lerimiz, ultimiz falan ama düz vuruşlarımız ocak söndürecek birazdan.
Turret is under attack.
Beni tek gelen işte bu Nana'yla Digi ya. Bunları almasalardı çok güzel olacaktı. Yani dibine kadar vuracaktık challenge'ın. Şimdi bu arkadaş ikincisini almış. Bekleme süresi ayakkabısı almış. Önce onunla bir normal trade'e girebilirim. Düz vuruş trade'ine.
The enemy has slain the turtle.
Sonrasında baktım ölecek gibiyim. Muhakkak ki benden çok vuracak gerçi.
Okay.
Neyse dur bakalım, bakacağız.
Ult is not ready. An enemy has been slain.
Bizim Gusion'la Kagura birazcık fazla öldü. Yani büyük bir diff yediler açıkçası. Sorun o zaten. O yüzden çok güzelsin. Süper oynadı orayı. Kardeşim yağmurdan kaçtın, doluya yakalandın. Hadi bakayım. Açabilir miyiz bir de? Dur bakalım, şurada bekleyeceğim. Tamam, sıkıntı yok. Aldım ultiyi. Bak şunu ultileyebilirim sizin için. Çok güzel.
Free.
Diyeceğim şimdi üstü iteceğim lane'imi. Onu da aksatmayalım. Bir şekilde Van Van'a taşıtırabilirsek maçı. Ben de zaten bulduğumu indireceğim için hallederiz diye düşünüyorum ya.
Ult is ready.
Sadece şu Kagura ile Gusion'un artık açılması lazım. Hadi kardeşim, Arap atı modu gibi açılıverin ya. 1-2 solo kill atın. Oyun zaten lehimize dönecek. Bir Granger'ı kesseler mesela, Nana'yı kesseler pasif yokken gene yeter.
Ult is ready.
Bana dönmesen şaşarım zaten Kule Efendi.
Ally has been slain.
Oğlum çok güzel vurdum lan. İçinden geçtim adamın. Kule de açılacak. Oh, bir taşla iki kuş.
Destroyed a turret.
Şey de şaşırmıştır. Cici de şaşırmıştır. Kanka niye her şeye split kasıyorsun la?
Ult is not ready.
Split?
An enemy has been slain.
Bence bana söylüyordur.
Shut down. Ult is not ready.
Bir şeylere bir şeyler kasan tek deli benim çünkü şu an takımda. Şu aşağı itmem lazım güzel bir. Oğlum ben böylesine zorlu bir challenge deniyorum da bak 6-0 oynuyorum bir şekilde. Siz 1-5 1-4 çok ayıp kardeşim ya.
Enemy has slain Lord. You destroyed a turret.
Çok güzel bak, aferin.
Ally has been slain.
Bana ulti geldi.
Double kill.
Gelmedi. Hadi bakalım burada.
Godlike.
Initiate retreat.
Çok güzel. <laughs> Oğlum çok güzel. Anam, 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 şşş.
Well played.
Tamam, iyi bir şey yok.
Ult is not ready.
Granger geliyor. Onun hazırlığını yapıyor şu an Digi.
Ult is not ready.
Şimdi arkadaşlar son kritik itemimiz, bunu da alıyoruz. Gayet güzel vuruyoruz şu anda. Hasında olduğu için ben de has pençelere hem can da çalabiliyorum. Güzel oluyor. Bir de ultimle kendimi koruyorum. En güzel yanı da o.
Our turret is under attack.
Şimdi 7800 farm var. Solo bulduğumu çok rahat bir şekilde tekleyebiliyorum. Bunun farkındayız.
Our turret has been destroyed.
Sadece bizi bozan şey ne? Digi kardeşim.
Ally has been slain.
Maşallah. Ultiler multiler her şeyi yedik. Okey.
Ally has been slain. Enemy double kill.
Ama kanka siz de yani böyle... Yani onun üstüne o şekilde gidilir mi? Bütün Van Van oyuncuları niye böyle ya?
Our turret has been destroyed.
Yani adam bu kadar önde, 15 level olmuş. Aranızda 3 level fark var. Adam baktığın zaman 2 tane item'ını bitirmiş. Biri umutsuzluk, biri avcı darbesi. Bu orada değil yani. Öyle onun üstüne dümdüz gidersen 2 yersin. 2'den başka vurmaz. Aha bak bir daha. Adamın ekranı hep karanlık. Doğdukça ölüyor.
Our turret has been destroyed. We can still win. We can still win.
Gün geçmiyor ki iyi bir oyuncu denk gelsin takıma kardeş ya. Ne diyeyim, alıştık artık.
Our base is under attack.
Güzel, birini indirdim. Şuralara pusarsam biri daha gelecektir. Gördüler mi beni acaba? Görmüşler. Şu yerdeki şeylere baksana, yumurtalara.
Ult is not ready. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Ver ultiyi ver. Ih, çok güzel. Gel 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 gel. Lord'a gel. Lord'a gel. Hiç zaman kaybetme. Hiç zaman kaybetme. Gel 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 gel.
Attack the Lord.
Nice. Bu kadar basit.
Ally has slain Lord.
Son item. Son item arkadaşlar. Bir zırh delme alalım. Bayağı bir işimizi görecek çünkü.
Oğlum bu maçı bu şekilde kazanırsam var ya, sıralı da başıma gelen her maçı kazanabilme umudum olur. Böyle kazanırsam yani. Şu an bir adet solo kill atmam lazım bir yerlere.
Your team destroyed a turret.
E hadi kus. Keserdin.
Killing spree.
İyi güzel. Granger'ı bekliyorum. O bir yerden sağdan soldan çıksın. Şu an çok mantıklı bir solo kill atmam lazım. İçlerine giremem ama.
An enemy has been slain.
Helal.
Ally has been slain. Ally has been slain. You have slain an enemy.
Gel buraya. Tamam onu da kes, onu da kes. Tamam sıkıntı yok.
Your team destroyed a turret.
Eleman öyle bir hız aldı ki avcı darbesine yetişemedim. Üstüne koşsaydım Q'la ezecekti beni.
Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Ult is not ready.
Tamam üstten de bir inhibitör açılacak. Midi de açıyoruz.
Your team destroyed a turret.
Aç midi. Çok güzel.
Your team destroyed a turret.
Red'i varsa red'ine gitmez. Tamam şuralara belki yanaşabilirler. Oradan çıkın.
Initiate retreat.
Minyon şurada olsa görüş vermeyiz buradan. Tamam. Mobese çalıştı. Benim pusluğumu falan anladılar. Artık her yere şey atar bunlar. Uzakta olanı yakalamamız lazım. Kim uzaktaysa onu. Granger şuradan geçebilir şu an mesela. Üstte gördüm en son onu.
Mega kill. Double kill.
Çok güzel.
Triple kill. Shut down. Launch attack. Your team destroyed a turret.
Bay bay.
Mega kill. Launch attack. Okay. Well played. Your team destroyed a turret.
Kuleye yapıştığım gibi bitiririm. Tak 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 tak. Mümkünat yok, kurtaramazlar artık. Çok güzeldi be. Vallahi billahi çok güzeldi. Bu kadar temiz bir challenge, bu kadar temiz bir deneyiş ve win almak vallahi çok hoşuma gitti ya. 12-1-5 oynamışız. Hasara da bakacağım şimdi. Şu iki eleman. Ah be kardeşlerim, azıcık böyle oynasaydınız. Ama oynamadığınız için de hoşuma gitti. Neden? Daha zor bir maç oldu. Daha uzun süren bir maç oldu. O yandan iyi oldu. %27'de hasar atmışız. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Umarım zevk almışsınızdır. Buraya kadar geldiyseniz ve bu videoların devamı için kanala abone olup videoda like atarsanız çok sevinirim. Sonraki maçta iyi seyirler.
Salvatore ekranlarından herkese selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün elimizde Grock var. Grock'umu özleyen arkadaşlar olmuş. Ben de bir alıp oynayayım dedim. Piklerimiz gayet güzel. Karşı takım da çok iyi pik atmış bu arada. İki tane de paranoid gelmiş karşıya, anlıyorum kardeşim. Yani şu Marcel denen kardeş az önce bana küfür etmişti. Onun içinden bir geçeyim bak, onu da unutmadan şöyle ayarlarımızı yapalım.
5 seconds till the enemy reaches the
Şimdi şunu da önerelim. Yeni amblemlerle ben pek Grock'u şey demedim. Böyle daha hareket hızı sevdiğim için bunu almam gerekiyor. Eski amblemlerle dizdiğimde çünkü gayet hızlıydım. O amblemler olmadığı için şu an biraz yavaş kalıyor. Tabi siz tercih olarak yine eski şekilde devam edebilirsiniz. Adama vurmayacağım, Minyon'a vuracağım. Bakalım şöyle bir yanaşalım oraya. Bir çarp attıralım ona. Kardeş. Tamam, aldık smite'ı. Gelirim ha oraya. Zınk. Oğlum lan köpek Roger. Oğlum adam bir can kaç. Kardeş. Ah lan Roger. Senin burnun koku almıyor kardeşim. Ben onu fark ettim şu anda. Bir can kaçtı oğlum adam ya. Atlasa üstüne ısırsa şöyle bir ısırık hırp diye. Her şey güzel olacaktı. Okey. Yavaş kalıyor işte moruk. Orada benim hareket hızım olsa takır tukur koşmuştum adamın üstüne. Okey. Kufra burada olduğu için burayı salamıyorum şu anda. Bu çocuğa fokuslarlar yoksa. Kardeşim ittirelim beraber şöyle gel. Hadi bir destek. Hadi bir destek. Sen şimdi ne yapıyorsun yap. Base'e mi gidiyorsun? Oynuyorsun mu? Ben Turtle'a doğru koşacağım. Pek mana harcamak istemiyorum. Orada 4 level olursam. Gerçi olamayacağım ama. Hadi bakalım dur. Bunu zaman karar verecek burada ne yapacağımıza. Ama bir 4 olsaydım güzel olacaktı. Sadece dürtüyorum şu anda onu. Korku vereyim yeter. Aynen öyle. Ne yaptı lan o? Kapattım arkayı, Kufra'yı da bozdum. Hadi bakalım. Çok güzel. Fiske attı. Kagu F.
Şuradan 4 oldum ama mana yok. Taktik yaptım. Kardeşim çek istersen şöyle ki. Atlarlarsa önündeyim. Sıkıntı yok. Okey. Satma vakti geldi şimdi. 1, 2, 3, 4 tane AD var. Şunu alacağız. Nice. Ya şanslı çocuk. İşte öl Q'ya değil mi? Ben de mutlu olayım. O W'de kumardı yani. Ona da ölmeyebilirdi. Buralar boşdur. Kardeşim şöyle bir zıpla. Seni kessinler artık yeter. Dünya boştur lo. Gerilim müziği. Vurun kanka kuleye. Kapattım arkayı. <laughs> Ay çok kanser duvarlarım var ya. Vallahi billahi. Dur ben base atmam belki. Ulti bu durumda. Tamam. Kufra da artık size atlayamayacak. Ya yalnız ben fena kaldım. Son anda kurtulduk. Güzel. Şöyle arkana da duvar atayım yetişemez. Nice hocam. Güzel. Hasar iyi. Nereye uçtu? Kagufe. Kufra'nın önündeyim. Ama orada durma canım benim. Eğit be. Helal. Helal paşam. Helal paşam. Helal paşam. Tamam. Kufra da fiske attı. Değil mi? Fiske attığını gördüm. Oho reis. İyisin iyi. İyisin. Sakin ol.
Ah lan, asist alamadım. Vur vur vur, bu kadar hız almışken salmayalım onu. Yırtın ama onu. <laughs> Oğlum çok... Ama kanka sen de yani he. Kurt modundan çıkmasaydın keşke. Gerçi millet benim oyun tarzımı bilmediği için anlayabiliyorum onu. Kanka vur kuleye. Şurada duvar. Atlayamadın. Hadi. Nice. Baba kaçar. Aslında bu değil de Athena alayım ki Kagura ani AP hasarı vurduğundan dolayı anca olur. Kral saldır ona, saldır ona. Ya minyona ulti atılır mı canını yediğim ya. Zaten hızlı kesiyorsun minyonu. Sensin. Sensin. Yani sattı. Bir daha Salvatore abine küfür etme paşam. Kaçırtmam onu diyeceğim. Şöyle bir duvarladım orayı. Süper. Hadi bizi birimize gelirse yine tutarım diyeceğim ama. Nice. Gayet güzel hocam. Gayet güzel. Ya ne fiskeymiş arkadaş ya. Adam uçuyor ya. KG fiske. Ah, neyse.
Ult is not ready.
Oh, it's not very.
An ally has slain Lord. Battle spell is ready.
Atla kardeşim.
Launch attack.
Şu çalı tehlikeli biraz ama.
Your team destroyed a turret.
Ya baba yapıyoruz bu şovu ya. Bu işi yapıyoruz ya. Güzel.
Your team destroyed a turret. Launch attack. Your team destroyed a turret. Ult is not ready. Ult is not ready. Initiate retreat.
Dur. Sen bu satışta ben diğerlerinin gelmesini bekliyorum. Of! Of! Üf, üf, üf. Çok güzel oynadım da kuleye öldüm. 4 kişiye ulti. 10 numara 5 yıldız. Evet, bu maçta böyle kazanılır.
Victory!
Seviyorum Grock'u da tank videosu çok sevmediğiniz için devamlı atmıyorum. Herkesin eline koluna sağlık. Güzel maçtı arkadaşlar. Yani hoşuma gitti. Umarım zevk almışsınızdır. Buraya kadar geldiyseniz videoya beğeni atıp kanala abone ol tuşuna da şöyle bir kafa atarsanız çok sevinirim. Teşekkürler. Bir sonraki videoda iyi seyirler.